İlk bakışta antik bir kültürün duvar oymasında görünen çanta sembolü sıradan gibi görünebilir. Ancak bu sembolün Mezopotamya'dan Mezoamerika'ya, Asya'dan ve Afrika'dan Avrupa ve Kuzey Amerika'ya, hatta okyanusun ortasındaki adalardaki eserlerde bile yer aldığı fark edilir. Peki bu çantalar nedir ve neden yüzyıllarca ve birbirinden binlerce kilometre uzaklıkta birbiriyle hiç temasa geçmemiş, hatta çoğu zaman birbirinin varlığından bile haberdar olmayan kültürler tarafından tekrar tekrar tasvir edilmişlerdir? Bu soru nesiller boyu arkeologları şaşırtmıştır. Son zamanlarda sadece çantaların ne olduğunu ve neden farklı kültürlerde ortaya çıktığını açıklayan, aynı zamanda insanlık tarihi hakkında bildiğimiz her şeyi değiştiren bir cevap ortaya çıkmıştır. Bugün bu soruları cevaplandıracağız. İyi seyirler. Antik zamanlardan kalma çanta oymalar hakkında konuşurken anlamamız gereken ilk şey, bunların sadece birkaç yerde veya sadece bir bölgede değil, dünyanın her yerinde ortaya çıktığıdır. Mezopotamya'da başlayarak Sümerlerin, Asurluların, Babillilerin, Mitannilerin ve Fenikelilerin ve eski Ermenilerin eserlerinde çantalar görülür. Okyanusu geçtiğimizde Azteklerden, Mayalardan ve İnkalardan önce gelen Mezoamerika eserlerinde Olmek ve Toltek imparatorluklarıyla Veracruz'un eski kabilelerinde çantalar bulunur. Asya'da, Hindularda ve Endonezya'nın eski kabilelerinin eserlerinde yer alırlar. İtalya'da Etrüskler, Türkiye'de Hitit İmparatorluğu ve eski Boşnaklar tarafından tasvir edilmişlerdir ve on iki bin yıllık Göbekli Tepe'de bile görülürler. Daha fazlasını sayabiliriz ama net olan bir şey var. Çantalar her yerdedir. Soru şu: neden? Neden tüm bu eski kültürler aynı şeyi tasvir ediyorlar? Elbette en basit açıklama ve genellikle en az hayal gücüne sahip bilim insanları tarafından önerilen, hiçbir gizemi olmayan sıradan açıklamalardır. Elbette genel olarak çantalar her kültürde bulunan basit bir nesnedir. Bu yüzden her kültür onları bir kase, kürek veya sandalye kullanımı gibi tasvir etmiş olabilir. Ancak dünya çapında bulunan oymalardaki çantalar sıradan, günlük kullanımda olan nesneler olarak görünmez. Defalarca tanrıların ellerinde ve mitolojik olayların bir parçası olarak oyulmuşlardır. Efsanevi olayların tasvirlerinde diğer günlük nesneler pek yer almadığı için çantalar sıradan eşyalarsa neden sürekli tasvir edilsinler ki?
Tanrılar ve mitlerin elinde yerlerini alırken sırıtmıyorlar mı? Ayrıca çantaların farklı kültürlerdeki oymalarda yer alması bir yana, neredeyse her zaman belirli bir çanta türü gibi görünmesi dikkat çekici. Düşünün, eğer her kültür çantaları kullanıyorsa, bu çantaların neredeyse sonsuz sayıda şekil, boyut ve tasarımda olması gerekir. Ancak kültürler arası bu oymalarda bulunan çantalar neredeyse aynı görünüyor. Sık sık sap kısmı avuç içinde ve parmaklar yukarı dönük şekilde tutuluyorlar. Her kültürün yarattığı diğer şeyleri düşünün ve bunların ne kadar farklı görünebileceğini, silahlardan araçlara, çömlekten tanrılara, müziğe ve daha fazlasına kadar her şey o kadar farklı ki. Dünya genelindeki kültürlerde bulunan çanta oymalarının basitçe çanta olduğunu öne sürmek doğru bir yaklaşım değil gibi görünüyor. Bazıları çanta oymalarının arkasında daha derin bir anlam olduğuna, aslında çantaların evrenin eski bir tasviri olduğuna inanıyor. Bu teoride çantanın sapı olarak görünen yarım daire, gökyüzünün yarım küresini temsil ederken altındaki kare taban, yani çantanın gövdesi dünyayı temsil ediyor. Bu, maddi ve maddi olmayan varoluş unsurlarının birleşimi, ilahi ile dünyevi arasındaki bağlantı anlamında bile bir manevi çağrışım taşıyor olabilir. Çanta oymalarının bulunduğu kültürlerin çoğu, inanılmaz detaylı sanat eserlerine, yapılarla ifade edilen kapsamlı kozmolojik anlayışa ve gelişmiş dini geleneklere sahip. Bu kültürlerin evreni veya mitik kavramları bir yarım daire ve bir kare olarak tasvir etmeleri, diğer şeyleri nasıl temsil ettikleriyle uyuşmuyor. Bunun üstüne bu teori yine de neden esasen aynı çantanın tekrar tekrar ortaya çıktığını açıklamıyor. Bu kültürlerin hepsinin evren hakkında farklı ifade yöntemleri olmalı. Öyleyse neden hepsi aynı basit tasviri kullanıyor? Bazılarına göre bu çantalar herhangi bir eski çanta gibi görünmüyor. Çantalar modern zamanlardaki tasarımcı çantalarına benzediği için zaman yolcularının eski uygarlıkları ziyaret ettiği ve çantaların onların ellerinde olduğu yönünde bir teori ortaya çıkmasına yol açmıştır. Dünya genelindeki kültürler tarafından oyulmuş çantalar gerçekten teknolojinin sırlarını mı barındırıyor? Elbette bu teori de diğer çanta açıklamaları gibi spekülasyon alanında yer alıyor. Ancak başka bir teori var. Bu teori spekülasyona değil, antik kayıtlara dayanıyor ve insanlık tarihinin yeni bir hikayesini sunuyor. Bu teoriyi anlamak için dünyanın çeşitli kültürlerinde bulunan bireysel çanta oymalarına daha yakından bakmamız ve çantaları değil, onları tutan kişilere odaklanmamız gerekiyor.
İki örnekle başlayabiliriz. İlk olarak Orta ve Güney Amerika'daki birçok kültür tarafından benimsenen eski Olmek tanrısı tüylü yılan Quetzalcoatl'ı ele alalım. Eski Mezoamerikan mitlerine göre Quetzalcoatl, antik geçmişte bir zamanlar ortaya çıkmış ve bölgenin ilkel sakinlerine tarım, mühendislik, yasalar ve din gibi ileri bilgi ve beceriler öğreterek tüm eski Orta ve Güney Amerika uygarlıklarının kurucusu haline gelmiştir. Diğer yandan Asur kabartmalarında hayat ağacının etrafında çantalarla duran figürlere tekrar bakın. Öncelikle hayat ağacının kendisi eski Asur sanatında ve dünyanın birçok mitolojik, dini ve felsefi geleneğinde en önemli motiflerden biri olarak kabul edilir. Yaratılışın kaynağı, ilahi ile dünyevi arasında bir bağlantı ve bilginin sembolü olarak görülür. Daha yakından incelendiğinde figürlerin ellerinde başka bir şey daha tuttukları fark ediliyor. Çam kozalakları. Asurlular ve birçok kültür için çam kozalağı, insan aydınlanması ve ruhsal bilincin sembolik bir temsili olarak kabul edilir. Ayrıca doğurganlık ve ebedi yaşamla bağlantılıdır. Gerçekten de pek çok kültür tarafından biyolojik üçüncü gözümüz ve ruhun merkezi olarak görülen, beynimizin merkezinde yer alan küçük bezelye büyüklüğündeki pineal bez, çam kozalağından adını almıştır. Bir araya getirildiğinde bu iki kabartma bilgi ve aydınlanma, yaratılış ve ilahi varlıklarla bağlantı sunar. Sadece bu iki tasviri ele almakla kalmayalım. Hindistan'a geçin ve Hindu Brihadesvarar Tapınağı'ndaki çanta oymasına bakın. Çantanın önünde kim oturuyor? O, Hinduizm'de en üstün tanrı olarak kabul edilen Shiva. Hindu geleneğine göre Shiva, evreni yaratan, koruyan ve dönüştüren, her şeyin yaratıcısı olan ilk tanrıdır. Endonezya'nın Sumba Adası'na bakarsak, çanta burada Panji'de görülüyor. Endonezya geleneğinde Panji, yüzyıllardır Endonezya kültürünü etkileyen Panji masalları olarak bilinen bir dizi hikayenin kahramanıdır. Hikayelerde Panji, mitolojik atalara atfedilen işleri tamamlar. Bu hikayelerin yaratılış ve yaşam yönlerini temsil ettiği, bazılarının ise tanrılarla iletişime geçme yolunu sembolize ettiği düşünülüyor. Asur çalışmalarına geri dönersek, hayat ağacı etrafında tasvir edilen figürlerin dışında da çantaların görüldüğünü fark ederiz. Sık sık çantalar, Mezopotamya kültürleri ve gelenekleri arasında farklı isimlerle var olan önemli bir figür olan balık tanrı Oannes tarafından tutulur. Mitlere göre Oannes, antik geçmişte bir zamanlar ortaya çıkmış ve ilkel Mezopotamyalılara ileri bilgi öğreterek medeniyetin ilk temellerini atmıştır.
Bu noktada bir eğilim fark ediyor olabilirsiniz. Çantaların sadece farklı kültürlerde ortaya çıkması değil, aynı zamanda bilgi ve aydınlanma, medeniyetin kuruluşu, tanrılar ve insanlar arasındaki ilişkiyle ilişkilendirilen figürlerle birlikte görülmesi dikkat çekici. Bu tutarlı bağlantının tesadüf olmaması gerekiyor. Bazıları bu bağlantının herkesin düşündüğünden daha derin olduğunu söylüyor. Aslında bu bulmacanın parçalarını bir araya getiren gizemli yazar ve tarihçi Graham Hancock'tur. Hancock için her şey, dünya genelindeki kültürlerde aynı çanta sembolünün tekrar tekrar ortaya çıktığını fark etmesiyle başladı. Araştırmaları neredeyse tesadüfen onu Göbekli Tepe'nin ünlü kırk üçüncü sütunundan Olmeklerin tüylü yılan Quetzalcoatl oymasına, Mezopotamyalıların balık tanrı Oannes tasvirlerine götürdü. Oannes'in eski hikayesine daha yakından bakmaya başladığımızda inanılmaz bir açıklama ortaya çıkmaya başladı ve gizem çözülmeye başladı. Mezopotamya mitlerine göre Oannes sadece bir tanrı değil, yedi akıllı veya yedi bilge olarak bilinen bir grubun lideriydi. Hancock, bu yedi bilgenin neredeyse her zaman ünlü çantayı tutarak tasvir edildiğini fark etti. Şans eseri, üçüncü yüzyıl Babil rahibi Berosos'un eserlerinde yedi bilge hakkında detaylı bir açıklama vardı ve Hancock bu esere yöneldi. Berosos'a göre yedi bilge, bölgede yaşayan ilk insanların tarla hayvanları gibi yasa dışı bir şekilde yaşadığı bir zamanda Mezopotamya'ya gelmişti. Bu ilkel insanlara ileri bilgi getirdiler. Berosos eserinde şöyle yazmıştır. Yedi bilge onlara harfleri ve bilimleri, her türlü sanatı öğretti. Evler inşa etmeyi, tapınaklar kurmayı, yasaları derlemeyi ve geometrik bilginin prensiplerini açıkladı. Toprağın tohumlarını ayırt etmeyi öğretti ve meyveleri nasıl toplayacaklarını gösterdi. Kısacası yedi bilge onlara her şeyi öğretti. Bu da insanlığı insanileştirmeye yaradı. İfadeleri yedi bilge kişinin sadece Mezopotamya kültürünün ilk kurucuları olmadığını, aynı zamanda modern dünyayı kuracak medeniyetin beşiğini inşa edenler olduğunu belirtiyor. Bu düşünceyle Hancock, bu yedi bilgenin sürekli olarak taşıdıkları çantaların bilgi taşıyıcıları için bir tür kimlik belirteci, bir rozet gibi olabileceğini düşünmeye başladı. Bugün kullanılan şifreler gibi kimin içeride olduğunu ve kimin olmadığını anında belirleme işlevi görmüş olabilirler mi? Hancock şu soruyu sordu. Böyle bir kardeşliğin amacı ne olabilir? Hancock'un kardeşlik fikri, Mezoamerika'nın tanrısı tüylü yılan Quetzalcoatl hakkındaki eski metinlerle daha da gelişti. Quetzalcoatl'ın bir zamanlar Büyük Orta ve Güney Amerika medeniyetlerini kuran ilkel Mezoamerika sakinlerine ileri bilgi ve beceriler getirdiği söyleniyordu. Ancak mitin daha derinlerine inen Hancock bundan daha fazlası olduğunu fark etti.
on altıncı yüzyılda İspanyol bir misyoner olan Bernardino de Sahagún, yeni dünyaya yaptığı seyahatler sırasında Azteklerin geleneklerini keşfetti. Onun çalışması, Quetzalcoatl'ın ilk bahsedildiği çok sayıda eski geleneklerden gelişen Aztek kültürüne birinci elden bir bakış sunar. İnanılmaz bir şekilde de Sahagún'un kayıtları, Oannes ve onun yedi bilgesi gibi Quetzalcoatl'ın da yalnız gelmediğini, bilgi ve becerileri medeni olmayanlara getiren bir bilge kardeşliğin başına geldiğini gösteriyor. Hancock için bu, onun gizemli kardeşliği hakkındaki sorularına açıklık getirdi. Kendi sözleriyle, Meksika ve Mezopotamya'da imgelem ve sembolizmle bağlantılı mitler ve gelenekler hayatta kalmıştır. Amacın ne olduğu konusunda hiçbir şüphe yoktur. Basitçe ifade edildiği gibi amaç öğretmek, yol göstermek ve medeniyetin faydalarını yaymaktı. Oannes ve Quetzalcoatl'ın hikayelerinde ima edilen de aynıdır. Bir grup bilgenin gelip modern tarımsal medeniyete ve aslında bir evrime öncülük etmeden önce insanların ilkel, göçebe, avcı toplayıcılar olduğudur. İlginçtir ki çanta oymalarının bulunduğu en eski yer, bilim insanlarının göçebe avcı toplayıcılıktan yerleşik hayata geçtiği ilk yerdir. Göbekli Tepe, dev megalitleri ve karmaşık oymalarıyla bilim insanları tarafından milattan önce dokuz bin altı yüz sekiz bin iki yüz arasına tarihlenmiştir. Bu dönem, tarımın ilk biçimlerinin ortaya çıktığı zamana denk gelir. Aslında bu, insanlığın ani ve büyük bir sıçrama yapmaya başladığı zamandır. Göbekli Tepe'den önce modern insanlar yaklaşık yüz doksan bin yıl boyunca yalnızca yavaş ve kademeli ilerlemeler kaydetmişlerdi. Sonra aniden insanlar tarımı, metal işçiliğini, yazıyı, ticareti ve tekerleği icat ettiler. Göbekli Tepe'nin sadece göçebe avcı toplayıcılar tarafından ıssız bir yerde inşa edilen bir anıt olmadığının, bir yerleşim yeri olduğunun anlaşılması, buranın kurulmuş bir medeniyetin kalbi olduğunu gösterir. Bu nedenle Göbekli Tepe, insanlığın evriminin en erken başlangıç noktalarından biri olarak görülebilir. Hancock, dünyanın bir yerinde henüz bilinmeyen ve tanımlanmamış bir halkın olduğu ve dünyanın dört bir yanına bildiklerini yaymak için elçiler gönderdiğini ortaya attı. Bu mümkün mü? Eski bir gelişmiş antik medeniyetin dünya çapında ilkel halkları bilgilendirerek bugün tarih kitaplarında okuduğumuz modern medeniyetlerin kurulmasını sağlamış olabilir mi? Eğer öyleyse bu medeniyet kimdi ve nereye gittiler? Bulmacanın parçalarını tam olarak bir araya getirmek için insanlığın avcı toplayıcıdan yerleşik medeniyete geçişinin ilk başladığı yer olan ve çanta oymalarının ilk kez görüldüğü en eski yer olan Göbekli Tepe'ye geri dönmeliyiz.
bin dokuz yüz doksanlarda keşfedilen Göbekli Tepe, bazıları tarafından dini bir alan, diğerleri tarafındansa astronomik etkileri olan bir yer olarak görülmektedir. iki bin on yedide Martin Sweatman ve Dimitrios Tsikritsis, Göbekli Tepe'nin kırk üçüncü sütununun milattan önce on bin dokuz yüz elli yılında meydana gelen ve kuyruklu yıldız çarpmasının hikayesi olduğunu öne sürdüler. Çarpışma, dünyanın birçok yerinde bin üç yüz yıllık bir buzul çağına ve büyük felaketlere yol açtı. Sweatman ve Tsikritsis göre Göbekli Tepe'de bu felaketin başlangıç tarihini ve nedenini kaydeden hayatta kalanlar medeniyeti yeniden inşa etmişlerdir ve bu çantalar felaketten sonra medeniyeti yeniden başlatan eski bir ırkın üyelerini temsil ediyor olabilir. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.